Aynur Kuşkonmaz, güzellik sektöründe 25 yıldan beri hanımlara hizmet vermektedir. Ağırlıklı olarak yüze göre kaş şekillendirme ve yarı kalıcı makyaj konusunda uzun yıllar profesyonelleşmiştir. Yıllardır bu kadroya katılan uzman hekimler ve geniş bir hizmet yelpazesiyle hizmet vermektedir. Medyada tanınan birçok bayanın devam ettiği güzellik merkezimizde uzman Aynur Kuşkonmaz ve yetiştirdiği uzman ekibinin verdiği hizmetleri aşağıda belirtelim. Kaş şekillendirme, kalıcı makyaj ve yarı kalıcı makyaj, kaş ve kirpik boyası, kirpik perması, kirpik ekleme, tüyleri azaltma ve yok etme, manikür ve pedikür, protez tırnak, jelli protez tırnak ve dolgu protez tırnak sistemleri, el ve ayak bakımı, cilt bakımı, ağda, gelin ve nişan makyajlarıyla günlük makyajlar gibi birçok güzellik ve bakım hizmetlerinde Aynur Kuşkonmaz Güzellik Merkezi'nde profesyonel ellere kendinizi gönül rahatlığıyla teslim edebilirsiniz. Aynur Kuşkonmaz Güzellik Salonu, Ankara Tunalı Hilmi Caddesi, Sabiha Gökçen Apartmanı 5. katta hizmet vermektedir. 0312 428 0246 ve 0312 428 0247 numaralı telefonlarımızdan bize ulaşabilirsiniz.